Sayın Valim, değerli milletvekili arkadaşım, Büyükşehir Belediye Başkanımız, çok kıymetli misafirler, sanayici arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün burada çok anlamlı bir törende bir aradayız. otuzuncusu yapılıyor. Sanayi odalarının çevreye saygılı bir vaziyette bu ödül törenini düzenlemeleri çok alışılmış bir olay değil. Bu ödül törenini tertipleyen sanayi odamıza, değerli yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. İsmini hayırla andığımız Şahabettin Bilgisu Beyefendi'ye de Allah'tan rahmet diliyorum. Kim ki hayır kapısını açar ve devam ettirirse gittiği yerde de rahat eder diye bu konuda hadis-i şerifler var. Okuduğum bir hadis-i şerifin anlamı da burada aktarmış olayım. Buna da Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum ben. Biraz geciktik, kusura bakmayın. Uçak hiç olmayacak şekilde bu kuş sürülerine denk geldi. Havada kaç kere sekiz çizildi bilmiyorum. Dolandık epeyce. Verdiğimiz saat, söz verdiğimiz saati de çok açtık. Sabrınızı da biraz zorladık diye tahmin ediyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın. Konuşmamı da çok uzun tutmamaya gayret edeceğim. Belli konuları burada işleyerek, düşündüklerimi sizlerle paylaşarak, bir iki konuda da özellikle birlikte işbirliğini, uyarıyı sizlere hatırlatarak inşallah ben de sözlerime son vermiş olacağım. Bakanlığımızın iş yükünün çok fazla olduğunu herkes söylüyor zaten. Malum üç tane isimden oluşuyor, üç tane ayrı konudan oluşuyor. Çevre, şehircilik ve iklim değişikliği. Her birinin kendine göre önemli bir alanı var. Bu dönem bir de üzerimize depremin getirmiş olduğu yükler ve özellikle Marmara çevresinde olabilecek bir depremin, olası bir depremin hazırlıkları konusu kaldığı için çok daha zor ve ağır bir yükle karşı karşıyayız. Evet, kısaca değinmek istediğim konu şehircilik. Bin yıldır Anadolu'dayız. İki tane önemli medeniyete millet olarak imza attık. Selçuklu medeniyeti ve Osmanlı medeniyeti. Herkes dışarıda giderken geçmişten kalan bir tarihi eser gördüğünde, gerek sivil mimarlık örneği, gerek ibadethane, gerek kamu kurumu olarak, evet bu Selçuklu veya bu Osmanlı diye aklına bir mefhum geliyor.
Fakat üzülerek de bu konuyu söylemem lazım. Çok şükür yüz yıldır Cumhuriyet'le idare ediliyoruz. Üniversitelerimiz var, bilim adamlarımız var. Biraz da gücümüz de yerine geldi. Paramız, pulumuz da var. Akıllı adamlarımız da çoğaldı. yüz yıldır ortaya koymuş olduğumuz bu inşa faaliyetleri neticesindeki oluşturduğumuz şehirlerdeki medeniyete nasıl bir isim verirsiniz bilemiyorum. Yani şu Selçuklu medeniyeti diyoruz, şu Osmanlı diyoruz. yüz yıldır övündüğümüz, inşallah ilâ nihaye birlikte Cumhuriyet'le yaşayacağımız bu ortamda nasıl bir medeniyet oluşturduğumuz hususunda kim nasıl bir fikir serdeder onu çok kestiremiyorum. Ve karşımıza çıkan manzara şu: bir, önce kimliksiz yapılar, şehirler, sonra da ikinci olarak görebildiğimiz sağlıksız epeyce bir binaya sahibiz. Stokların hepsinin oranı bizde var. Bunlara baktığımız zaman da doğrusu biraz korkuyoruz. Ve şunu hiç kimse unutmasın, bizler bir deprem ülkesiyiz. Bu net gerçeği hepimiz bilelim ve öyle hareket edelim. Bir kümes bile yaptıracaksak bu gerçeği bilerek hareket ederek yaptıralım. Bilim adamları diyorlar ki Himalayalardan başlayarak Alplere doğru uzanan çizgi üzerinde beş tane riskli ülke var. Birisi Türkiye. Aletli ölçümün başladığı neredeyse yüz yıldır ölçülen bir ortamdan bugüne kadar gelindiğinde denizlerimizde ve karalarımızda meydana gelen altı ve üzerinde şiddette yıkıcı diye tarif ettiğimiz deprem sayısı iki yüz otuz bir. Sadece karamızda meydana gelen, ana karamızda meydana gelen altı ve üzerinde şiddette yıkıcı deprem sayısı ise altmışın üzerinde. Ölen insan sayımız yüz otuz bin, maddi hasar milyarlarca dolar. Ve yine bilim adamları diyorlar ki nüfusumuzun yüzde yetmişi birinci ve ikinci derecede deprem bölgelerinde yaşıyorlar. Bu ciddi bir sayı arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de kırılmamış, tespit edilebilen, edilmeyen de vardır, edilebilen dört yüz seksen beş tane fay hattı var. Ne zaman kırılacak? Hangi şiddette kırılacak? Gece mi bizi yakalayacak? Gündüz mü yakalayacak? Doğrusu çok bilemiyoruz. En son altı Şubat'ta bundan bir buçuk sene kadar önce karşı karşıya kaldığımız dokuz saat arayla iki tane şiddetli depremin bile yıkıntıları, hasarı hala onarılabilmek için büyük bir çaba içerisinde bir gayretle devam ediyoruz. on sekiz tane ilimiz etkilendi bu iki depremde.
on dört milyon insan zarar gördü. altı yüz seksen bin konut, yüz yetmiş bin civarında iş yeri harap oldu, yıkıldı. Dile kolay. on dört milyon insanın zarar gördüğü bir ortam. sekiz yüz elli bin bağımsız birim yıkıldı veyahut da yıkılıyor hala. Yokuştan devam ediyor. elli binin üzerinde şehidimiz var. Maddi hasar yüz milyar doların üzerinde. İşin manevi zararını zaten tarif edecek bir şey yok. Çünkü her gittiğimizde, her ev teslimatında birisinin oturup çayını içmek istediğimizde, muhabbet ederken ev sahibi deprem gecesinden başlıyor, kayıplarını söylüyor, evladını anlatıyor, ağlamaya başlıyor. Biraz sonra heyet olarak hep beraber ağlıyoruz. O manevi acıyı ölçecek bir alet hala icat olmadı. Bize düşen doğrusu bu kuralı bilmek, deprem ülkesi olduğumuzu bilmek, buna uygun hareket etmek. Böyle yapmazsak çok dizimize vururuz.